Merhaba arkadaşlar. Üçüncü ünitemiz olan din ve hayat ünitesinde birlikteyiz sizlerle. Bu ünitemizde neler öğreneceğiz? On önce onu görelim arkadaşlar. Bir, bu ünitemizde din, birey ve toplumu göreceğiz arkadaşlar. Din nedir, birey nedir ve toplum nedir, bunları göreceğiz. İki, dinin temel gayesinin ve amacının ne olduğuyla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım size. Üç, bir peygamber tanıyorum, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını anlatmaya çalışacağım. Son olarak bir sure tanıyorum, Asr suresi ve anlamını görmüş bulunacağız arkadaşlar. Evet, din, birey ve toplum konu başlığımıza başlıyoruz arkadaşlar. İnsan varlıklar dünyasında yaşar arkadaşlar. Yaratılmış bir varlıktır. Görünen dünyayı duyu organları vasıtasıyla ve geliştirdiği araçlarla da insan inceleyebilir. İnsan e, aklı sadece görünen dünyayı değil, duyular ötesi alemi de merak eder ve bu aleme ilişkin sorular sorar. Göklerdeki mükemmel yaratılışı insan merak eder. Dünya üzerindeki eşsiz güzelliği, evrendeki sonsuz düzeni fark eden insan sorgulamaya devam eder ve sorgularken de kendi kendine şu soruları sorma e, ihtiyacı hisseder. bir. Evreni kim yaratmıştır? iki. Bu mükemmel düzeni kim sağlamaktadır? üç. İnsan ne için var edilmiştir? dört. Bu varlıkların sonu ne olacaktır gibi soruları sormaktadır arkadaşlar. Din arkadaşlar akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan, hedefleyen ilahi kanunlar bütünüdür arkadaşlar. Dinin ana konuları arkadaşlar inanç esaslarıdır, ibadetlerdir, ahlaki ilkelerdir ve toplumsal ilişkilerdir. İnanç esasları arkadaşlar e, tabii ki de iman esasları burada e, vurgulanmak istenmiştir. E, bunlardır arkadaşlar. İbadetler de sizin de bildiğiniz üzere Allah'ın e, bize yönelik iletmiş olduğu mesajlar içerisinde yer alan, Kur'an-ı Kerim'de bildirilen namaz, oruç, hac gibi ibadetlerdir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de bu ibadetler e, aktarılmaya çalışılırken e, detaylı bir şekilde bizlere aktarılmaz. Yani Kur'an-ı Kerim bizlere namazdan bahsetmektedir arkadaşlar. Hac ibadetinden bahsetmektedir. E, zekat ibadetinden bahsetmektedir. Bunların gerekliliğinden bahsetmektedir. Ancak bunları bize e, detaylı bir şekilde aktarmaz. Bunları bize açıklamaz Kur'an-ı Kerim arkadaşlar. Biz bu ibadetlerin nasıl yerine getirilmesi gerektiğiyle ilgili bilgileri Peygamber Efendimiz'den öğrenmekteyiz arkadaşlar. Ahlaki ilkeler ise arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen bir konudur. Hatta çok detaylı bir konudur. Kur'an-ı Kerim'de en çok vurgu yapılan bir konudur. Ahlaki ilkeler arkadaşlar. İnsanın ahlakının nasıl olması gerektiğinden bahseden, insanın nasıl bir yaşantıya sahip olması gerektiğinden bahseden, toplumların nasıl bir hayata sahip olmaları gerektiğinden bahseden konu, konumuzdur arkadaşlar. Ve toplumsal ilişkiler arkadaşlar. Biz buna muamelat da demekteyiz arkadaşlar. Toplumsal ilişkiler nasıl olmalıdır? Yani e, evliliklerin nasıl gerçekleştirilmesi gerektiğinden, e, ticari ilişkilerin nasıl sürdürülmesi gerektiğinden, e, aynı zamanda e, miras paylaşımlarının nasıl gerçekleştirilmesi gerektiğinden bahseden konumuzdur bizim muamelat kavramı, toplumsal ilişkiler arkadaşlar. İnsanın e, biyolojik ihtiyaçları vardır arkadaşlar. İnsan e, nasıl ki bu biyolojik ihtiyaçlar insana doğuştan verildiyse bu anlamda insanın manevi ihtiyaçları da vardır. İnsanın biyolojik ve manevi ihtiyaçları doğuştandır arkadaşlar. Bu nedenle insanda insandaki inanma ihtiyacı da fıtridir. İnsanda her zaman e, yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım dileme e, ihtiyacı vardır. İnsan böyle bir ihtiyaç duyar arkadaşlar. Konuyla ilgili Rum suresi otuzuncu ayetimizi size aktarmak istiyorum. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanları çoğu bilmezler. Konuyla ilgili Peygamber Efendimizin bir hadisini size nakletmek istiyorum. Peygamber Efendimiz dünyaya gelen her insan fıtrat üzere doğar demiştir arkadaşlar. Fıtrat ne demektir? Fıtrat arkadaşlar tek olan Allah'a inanma eğilimi demektir arkadaşlar. Evet, din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkiler de Allah'ın varlığı ve birliği üzerine kuruludur arkadaşlar. İslam dini bunu her alanda ve hayatın her aşam- aşamasında tevhid vurgusuyla öne çıkarır. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca ona kulluk etmek e, ve yalnızca ondan yardım dilemek e, emredilmiştir arkadaşlar. Din e, bireyin yaşamına anlam katar. İnancı sayesinde insan neye, nasıl ve ne kadar değer verileceğini bilir. Din, ahiret inancıyla insanın ölümsüzlük isteğine de cevap, cevap vererek ölümün bir son olmadığını ve ölüm sonrasında hayatın da devam edeceğini haber vermektedir arkadaşlar. İnsan günlük hayatına ilişkin pek çok e, olumsuzluklarla karşı karşıya kalabilir arkadaşlar. Allah ve ahiret inancı bütün bu olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü vermektedir. İnsan dünya ve ahiret mutluluğunu elbette ki din sayesinde elde etmektedir arkadaşlar. Din e, bireyin birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler kanunlar ortaya koymaktadır. Adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle toplumu iyiye ve güzele yöneltmeye çalışır arkadaşlar din. Evet, bundan sonra dinin temel gayesinin ne olduğuna bakacağız. Dinin temel amacının ne olduğunu inşallah öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Dinin temel gayesi elbette ki arkadaşlar insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağ, mutluluğunu sağlamaktır. Yani dinin amacı insanları bu, bu dünyada da ahiret hayatında da mutlu edebilmektir arkadaşlar. Konuyla ilgili Yunus suresi yirmi beşinci ayetimizi aktaracağım sizlere. Allah esenlik yurduna çağırır ve dilediğini doğru yola iletir. Ayet böyledir. Allah dilediğini doğru yola iletirken e, insanların elbette ki yaşantısını, yaşantılarını göz önünde bulundurarak, onların tercihlerini göz önünde bulundurarak bunu gerçekleştirir. Yani insan diler, ister, arzu eder. Allah da insanın dilediğini, istediğini ve arzu ettiğini yaratır arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani sen iyiyi istersen, e, güzel bir hayatı istem, e, isteme yönünde çaba sarf edersen, iyi şeyleri elde etme yönünde gayret gösterirsen Allah da senin için onları yaratır arkadaşlar. Bu ayet bu manaya gelmektedir. İslam'ın e, açıkladığı emir ve yasakların amacı arkadaşlar insanı ahlaken de yüceltmektir. İnsanlar toplumda bir arada yaşarken hem ahlaki hem de hukuki bir takım yasalara uymak zorundadırlar arkadaşlar. Toplumun devamı e, bu gibi yasalarla e, devam ettirilebilir ancak. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri arkadaşlar bireysel ve toplumsal hakları da e, garanti altına alır ve güvence altına almaktadır. Hak kavramımızı önce sözlük anlamı ve daha sonra terim anlamını sizlere aktarmaya çalışacağım. Hak arkadaşlar sözlük anlamı itibariyle gerçek, doğru, gerçeğe uygun, adalet, pay ve emek karşılığı verilen ücret anlamlarına gelmektedir. Hak, hak kelimesinin terim anlamı ise arkadaşlar dinin ve hukuk düzeninin insana tanıdığı yetki ve ayrıcalık manasına anlamına gelmektedir arkadaşlar. Evet, İslam'ın e, korunmasına önem verdiği beş temel ilkemiz vardır arkadaşlar. beş temel haklar vardır. Bunları gözden geçireceğiz. Birinci temel ilkemiz, temel hakkımız canın korunmasıdır arkadaşlar. İkinci temel hakkımız neslin korunmasıdır. Üçüncü temel hakkımız e, aklın korunmasıdır. Dördüncü temel hakkımız malın korunmasıdır. Beşinci temel hakkımız dinin korunmasıdır arkadaşlar.
Birinci temel ilkemiz olan canın korunması arkadaşlar, e, İslam dinine göre en temel haktır. İslam dini yaşatmayı arzu eder, öldürmeyi değil arkadaşlar. Çünkü bireyin varlığını sürdürebilmesi, iş ve faaliyetlerini e, devam ettirebilmesi buna bağlıdır arkadaşlar. Yaşamasına bağlıdır tabii ki de. İslam bireyin yaşama hakkını henüz anne karnındayken e, güvence altına almaktadır. Buna yönelik olarak Peygamber Efendimizin e, ve yanılmıyorsam Kur'an-ı Kerim'de de e, şöyle bir ayet yer almaktadır. E, bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. E, bir insanı yaşatan da bütün insanlığı yaşatmış gibidir der Peygamber Efendimiz. Bu ifadeyi doğrulayan bir ayetimiz de yanılmıyorsam Kur'an-ı Kerim'de yer almaktadır arkadaşlar. Evet, neslin korunması ilkesine geçiyoruz. Neslin korunması toplumun devamı için bir zorunluluktur arkadaşlar. Yani e, toplumun sağlıklı bir şekilde işleyişini devam ettirebilmesi için sağlıklı nesillerin yetiştirilmesi önemlidir. Bu sağlıklı nesillerin yetiştirilebilmeleri de arkadaşlar tabii ki de sağlıklı bir aile kurumunun e, ayakta tutulmasıyla sağlanabilmektedir. Neslin korunma, korunabilmesi elbette ki sağlıklı bir aileyi kurmakla, o aileyi e, yürütmekle sağlanabilmektedir. Bu nedenle İslam dini arkadaşlar aile kurumunun en temel e, hakkı olan nikah üzerinde önemle durmuştur. Evet, üçüncü temel ilkemiz aklın korunmasıdır. Kişinin dinen sorun mükellef olabilmesi için, yani kişinin dinen e, sorumlu olabilmesi için, Allah'ın emir ve yasaklarından sorumlu olabilmesi için akıl sağlığının yerinde olması gerekiyor. İslam dini e, insanın akıl sağlığına zarar veren her şeyden e, insanı uzak tutmaya çalışır arkadaşlar. Bu nedenle e, insanın aklına zarar veren içki, uyuşturucu maddeler ve diğer zararlı maddelerin kullanımını da insan e, İslam dini yasaklamıştır arkadaşlar. Burada aklı korumaya çalışırken İslam dini akla zarar veren, e, akıl sağlığını ak, akıl sağlığını ortadan kaldıran, kişinin sağlıklı düşünmesini engelleyen her türlü içki ve uyuşturucu maddeler yasaklanmıştır İslam dinince arkadaşlar. Bunları da bilmekte fayda var. Evet, dördüncü temel ilkemiz bizim malın korunması arkadaşlar. Malın korunması mülkiyet, ekonomik haklar, üretmek, sahip olmak, satmak ve tüketmekle ilgili hakları kapsamaktadır. İslam'a göre herkes elbette ki kendi imkan ve ölçüsünde mülk edinme hakkına sahiptir. Tabi mülk edinme hakkına sahip olan Müslümanların bu mülkü elde ederken e, meşru yolları tercih etmeleri önemlidir arkadaşlar. Gayrimeşru yolları değil. Bu da önemli bir husus. Evet, beşinci temel ilkemiz dinin korunması. Dinin korunmasında gözetilmesi gereken en önemli husus arkadaşlar, sağlam ve doğru bilgi kaynaklarıyla dinin anlaşılmasını sağlamaktır arkadaşlar. Bu da önemli. İslam dininin anlaşılabilmesi için, e, sağlıklı bir şekilde anlaşılabilmesi için sağlam ve doğru bilgi kaynaklarına insanların ihtiyaç, ihtiyaçları vardır arkadaşlar. İslam dininin anlaşılabilmesi yönünde e, bizim e, temel kaynaklarımız elbette ki e, ilk sırada Kur'an-ı Kerim yer, yer almaktadır. İkinci sırada, sırada ise Peygamber Efendimizin sünnet anlayışı yer almaktadır. Yani Peygamber Efendimizin sahip olduğu yaşantı yer almaktadır. Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamber Efendimizin sünnet anlayışını e, birbirinden ayrı tutamazsınız. Çünkü e, Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in açıklayıcısıdır. Kur'an'ı açıklığa kavuşturandır. Kur'an'ı açıklığa kavuşturan Peygamber Efendimizin yaşantısını, hadislerini, sözlerini ve davranışlarını yok sayamazsınız. Bu iki temel kaynak arkadaşlar İslam dininin e, doğru ve sağlıklı bir şekilde anlaşılabilmesini sağlamaktadırlar arkadaşlar. Kur'an ve sünnete dayanmayan, yani Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ifadelerden uzak ve Peygamber Efendimizin hayatından uzak e, hiçbir uzak olan hiçbir şey din olarak kabul edilemez. Yani Kur'an'a aykırı olan, Peygamber Efendimizin hayatına, sünnet anlayışına aykırı olan hiçbir din anlayışı din olarak kabul edilemez arkadaşlar. Dinin korunması Allah'ın emir ve yasaklarına elbette ki uymakla mümkündür. Yani dini koruyabilmek için, dinin e, sağlıklı bir şekilde korunmasını, korunmasını sağlayabilmek için kişinin önce e, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ve peygamberler aracılığıyla bize bildirmiş olduğu ilahi mesajları elbette ki yaşamakla mümkündür bu. Yani dini koru- korumanın en temel ilkesi arkadaşlar Allah'ın emir ve yasaklarına uymaktır. Allah'ın emrettiklerini e, ve yasak ettiklerine uymaktır arkadaşlar. Bu manada Kur'an-ı Kerim'de tabii ki de insanın nasıl yaşaması gerektiğiyle ilgili bilgiler mevcuttur. İnsanın nasıl bir yaşantıya sahip olması gerektiğiyle ilgili bilgiler e, mevcuttur. Kur'an-ı Kerim gayet e, okunduğu takdirde Peygamber Efendimizin sünnet anlayışıyla birlikte açıklığa kavuşturulabilecek ve anlaşılabilecek bir kitaptır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de helallerden bahsedilmiştir, haramlardan bahsedilmiştir. Helallerin ne olduğu ve haramların ne olduğundan bahsedilmiştir. Yeter ki biz Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışalım, e, anlamlandırmaya çalışalım ve hayatımıza aktarmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, bu ünitemizin e, bu dersi burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hayırla kalın arkadaşlar.